Aylin bu arada benim arkadaşım, bilmeyen, ay arkadaşım yok kardeşim. <laughs> Pardon. Hatta bir
Ben Aylin'i tanımıyorum.
<laughs> bir tarafa bu taraftan bakıyorum çeka. Sivas'ın yollarına. Sivas'ın yollarıyla ben burada birinci oldum. Jüri dört kişiden oluşuyordu. Üçü Sivaslıydı. <laughs> Şu yan tarafta mezarlık var. Biz çok korkardık orada. <laughs> Beni seviyor muydun onu söyleyince? <laughs> Bugün bu zamana kadar hiçbir yerde görmediğiniz muhteşem bir içerik geliyor. Heyecanla bekleyin. Buyurun başlıyoruz. Ay heyecanlandım. İlker Hocam. Bugün çok çok güzel, benim için çok anlamlı bir yerdeyiz. Kınalıada Karagözyan Yetimhanesi, Yetimhanesi Vakfı tarafından kurulan dinlenme evindeyiz. Benim burada altı yılım öğrenci olarak, iki senemde burada öğretmen olarak geçti. Buradaki anılarımdan bir seri geliyor şimdi. Bekleyin. Beni takip edin arkadaşlar. Önce spor yapılıyor. Sonra da kahvaltıya gideceğiz beraber. Şimdi çocuklar bahçede spor yapılıyor. Onlara bir bakalım. Buyurun. Takip edin beni. <laughs> İlker Hocam takip edin. Böyle çok rahatsız etmeyelim. Uzaktan çekelim onları. Ya benim çocukluğum burada geçti ya. Şu alanda bisiklet sürerdik. Şu boş alanda. Aşağıda da voleybol, basketbol, değişik değişik oyunlar oynatırlardı bize. Bir duygulandım bak, kapat. Burada mesela Kınalıada'nın çocukları ve kampın çocuklarıyla beraber e, futbol turnuvaları düzenleniyordu. Var ya burası yıkılıyordu, inanılmaz. Amigoluk yapıyorduk hep şuralara çıkıp bizim çocukları desteklemek için. Bütün kampın çocukları buraya dolardı. Çok güzeldi ya. Çocuklar şimdi kahvaltıya gidiyor, biz de gidiyoruz. Hadi bay. <laughs> Gidiyoruz. Kampta e, en sevdiğim şeylerden bir tanesi de biz yemeğe başlamadan önce hep beraber önce dua ediyoruz. Sonra yemeğe başlıyoruz. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Tam
Olsun olsun. <laughs> Ya saçlara bak. Eskiden bizim saçlarımızı böyle bırakırlar mıydı?
bırakırlar mıydı?
Keserlerdi, bitleniyoruz diye.
Bırakmazlardı.
Hayır.
Buranın ortamı gerçekten çok değişik ya. Çok seviyordum burada olmayı yani. Burası gerçekten e, hem ilk zamanlar çok zor geçiyor. Çünkü ailenden uzaklaşıyorsun birden. Ve benim, benim için çok daha zordu. Çünkü ben köyden geldikten sonra doğru düzgün ne Türkçe biliyordum, <laughs> ne Ermenice biliyordum. Ve gelir gelmez ilk yaz bizi buraya göndermişlerdi. Ben ilk, ilk iki sene çok zor adapte olmuştum buraya. Ama sonra çok sevdim ve gerçekten büyük özlem duyuyorsun buraya karşı.
Ekmek mi yemiyor?
Ne bileyim. <laughs>
Şimdi de kocaman büyüdü ve sizi ziyarete geldi. Sizinle avluda sohbet etmek istiyor. Buradaki anılarını paylaşmak istiyor.
Aylin, gel gel çabuk gel. Azmet Varbet ona müdür diyor. <laughs>
Müdürümüz geliyor. Aynen hakkımızda şikayet var ya.
Evet, hiç görmediğiniz kardeşim geldi.
Siz ne, şimdi ne iş yapıyorsunuz?
Burayı tanıtacağız insanlara.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Varbet ya. Ay Azmet Varbet'im yapma ne olur ya. Vallahi çok duygulanacağım, yapma. Kaç senedir buradasın Azmet Varbet?
Vallahi bilmiyorum. otuz sekiz kırk oldu.
Senin ömrün bizimle geçti aslında, değil mi? Hem de yaz kampında.
Karagözen'le bin dokuz yüz seksen beşte başladım. birde başladım. Askerliğimi yaptım. O Karagözen'le işe başladım. İşte okulda çalışırken üç dört sene sonra kampa gelmeye başladım. Karagözen'e emekli olunca oraya da tercih ettim. Başka firmada çalışıyorum. Çıktım oradan, oraya girdim.
Yani Kınalıada kampı deyince aklıma ilk gelen isim kesinlikle Azmet Varbet oluyor.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Çünkü e, burada kiminin babası, kiminin abisi, kiminin en yakın arkadaşı.
Vallahi. <laughs>
Biz gerçekten buraya gönül rahatlığıyla her şeyimizi o kadar rahat anlatabildiğimiz bir insandı ki kendisi.
Vallahi çocuklarımdır yani.
Çok seviyoruz yani.
Vallahi yani Karagözen'de olsun ayrılan çocuklar, çocukların gibi arıyorum. Gördüğüm zaman da içerleniyorum.
Herkes seni çok seviyor Azmet Varbet.
Sağ ol. Kusura bakmayın ağladık ama.
Yok ya.
Vallahi.
E bu senin işini çok severek yaptığını gösteriyor ama.
Vallahi.
Peki Aylin'e müdür demen nereden çıktı onu da bir anlat hele.
Aile çok atik olduğu için, pratik olduğu için yapabileceği kapasitede olduğu için söylemişim.
Aylin benim kardeşim, bilmeyenler için söylüyorum. Aylin'cim son dakika vapurla geldi şimdi. Senin de düşüncelerini almak istiyorum. Hem kamp hakkında hem de Azmet Varbet hakkında.
Sen masa çok masa silmişsindir. Ekmeğe geldin mi mi?
Tabii ki de.
Ekmeğe de gelmişsindir.
Yani yardımcındım ben senin. <laughs> Azmet Varbiç.
Vallahi.
Bazen eski resimlerimize bakıyorum da bayağı burada <laughs> büyümüşüz yani.
Burayı yasan var ya, burayı yasak var ya, kitap ya, kitaba sığmaz yani.
Koskoca yedi yıl geçti burada.
Yani bir o kadar bir gerçekten çıkar yani.
Evet, kaç cilt kitap çıkar.
Suzan Bayık, senle de iki dakika konuşalım ya.
Mutluyuz böyle bir yere sahip olduğumuz için. Her şeyi göğüs gererek buraya geliyorum. Bütün şartlarımı zorlayarak geliyorum.
Aynen.
Sırf beraber olsunlar, çocuklarım da hayırların içinde büyüsün. Böyle yani.
Çok teşekkür ederiz.
Ama her zaman için güzel.
İnşallah senin gibiler her zaman çoğalır.
Hep beraber.
Seviyoruz seni. Kendine iyi bak.
Ben de seni seviyorum bir tane.
<laughs> Evet, burası yemekhane. Yemekhanede çalışan ablalarımız. Kolay gelsin ablacığım. Böyle burayı zoomla. Mutfak, boganoç. Ee, şimdi size en çok eğlendiğimiz yerlerden bir tanesine götürüyorum. Oyun odası. Aynı zamanda burada e, film falan izlerdik. Çok kalabalık olduğumuz için bazen oda oda gelirdik. Şöyle küçük bir e, oyun odamız. Neyse. Burası da no- lojman. Burada çalışan e, işte Azimet Varbet olsun. Buradaki
Yani Azimet Varbet gibi böyle buraya emek vermiş e, bir personel diyeyim, buranın personelinin e, ailesiyle birlikte kaldığı lojmandı. Murat Murat Varbet e, maalesef vefat etti.
Murat Varbet.
Şimdi annesiyle kızı kalıyor sadece burada.
Rahmetli analım. Onunla çok güzel anılarımız vardı ya. Bize saz çalardı. <laughs> Vay be.
Alev.
Oğlum Aylin.
Anlaşıldı.
Ya bak şimdi burada günlük programlar var. İşte sabah sekiz buçukta uyalan, uyanıyorduk. Ve biz şarkıyla uyandırıyorlardı bizi. Ermenice bir işte Parilus diye bir şarkı vardı. Onunla uyandırıyorlardı bizi. Öyle kalkardık, kahvaltıya hazırlanırdık. Akşam da aynı belirli bir saatte işte kaç uya, uyuma saati kaçmış? yirmi iki sıfır sıfır. yirmi ikide de şarkı çalmaya başlardı. O zaman anlardık ki uyku zamanı. Herkes hazırlanıp yatağa geçiyordu. Avlu. En sevdiğimiz alan. Belli saatlerde sadece çıkabiliyorduk. Şatla ve Maysa. Diyor ki günaydın günaydın nasılsın bugün? Günaydın günaydın iyiyim bugün diyor şarkıda.
Şarkı bu.
Şarkı bu. Odaların arka kısımları buraya bakıyor. <laughs> Arka kısımları. Şu yan tarafta mezarlık var. Biz çok korkardık orada. Odalar. İşte manzaramız. Yani para verseniz bu manzaraya sahip olamazsınız. <laughs> Çok seviyorum burayı ya. Çok kalabalıktı o sene. Ve kızlar katında yer olmadığı için e, şu gördüğünüz yukarı var ya, en üst kat, çatı katı. E, orayı kızlara ek oda olarak açmışlardı. Kullanılmıyordu orası. Oradan buraya bakıyorduk. Çok güzeldi be.
Özlemişim şimdi onu fark ettim. Sizi tanıyan zaten biliyor ama siz de bizi tekrar siz tanımayanlar için kendinizi anlatır mısınız?
Tabii, Liza Çolakoğlu, bilgisayar öğretmeniyim. Okuduğum bölüm İstanbul Üniversitesi Astronomi ve Uzay Bilimlerini bitirdim.
Gerçekten mi?
<laughs> Evet.
Aa, bunu bilmiyordum. Kaç senelik öğretmenim.
<laughs> Gerçekten.
Allah'ım yarabbim.
Astronomi ve Uzay Bölümleri mezunuyum aslında. iki bin dörtten beri Kalfayan Okulu'nda öğretmenliğe başladım. Bilgisayar öğretmenliğine başladım.
Benim de öğretmenim oldu bu arada yatılı okuduğum okulda.
<laughs> Evet. Üçüncü sınıftaydınız siz geldiğinizde kızlarla.
Evet.
Manuş, sen, Aylin. Güzel anlarımız olmuştu. İyi ki geldiniz, iyi ki tanıdık sizleri. Şöyle ki Kalfayan'dan on sene sonra Takmanças Okulu'na geçtim. Ortaköy'de bir okulumuz var. Takmanças'ta şimdi bilgisayar öğretmenliği yapıyorum.
Buraya nasıl karar verdiniz orada?
Buraya nasıl karar verdim? iki bin on yedi yaz dönemi için bana, e, söylendiğinde çok çok mutlu oldum ama biraz da korktum. Acaba yapabilir miyim diye düşündüm. E, çünkü ben burada büyüdüm. Ben de sizin gibi, senin gibi, işte, e, herkes gibi burada büyüdüm.
Siz de.
Benim de çocukluğum burada geçti, gençliğim burada geçti. Şimdi böyle bir görevde olmak, e, bir vefa borcumu ödüyorum aslında. E, çok gururluyum.
Herkeste öyle bir his var gerçekten.
Evet. Aynen, çünkü burada çok farklı zaman geçiriyoruz. Yani burada bir okul değil burası, bir, e, yaz kampı olarak geçiyor ama bir aile gibiyiz burada.
yirmi dört saatiniz beraber geçiyor.
Dört sene, e, kuyriklik yaptım, ablalık yaptım burada.
Ben de iki sene yaptım.
O dönemlerim de çok güzeldi. O yüzden şimdi böyle bir görevde olmak, hani ben kendimi müdür olarak değil de onların, e, maması, kuyruğu, büyük kuyrukları gibi göstermeye çalışıyorum. Çünkü çocuğu da anlayabiliyorum, kuyruk ahbarikleri de anlayabiliyorum. Ee, elimden geldiğince hani onlara dokunmaya çalışıyorum her anlamda. Mesela biri ağladığında, ben gitmek istiyorum dediğinde ona hiçbir zaman, evet, çünkü ben de mamam geldiğinde ki, e, bilerek gelmezlerdi ki ben de gitmeme, yani gitme, <laughs> gitmeyeyim diye bilerek gelmezlerdi.
Sizin kendi anılarınız aklınıza geliyor değil mi? <laughs> Bizimkiler de aynı şekilde. Alışalım buraya diye gelmiyorlardı.
Evet, alışmak çok önemli tabii ki. Özlem çok farklı bir şey ki şu an böyle kontenjanımız zaten kapasite yüz sekiz olduğu için yüz sekiz artı kuyruk ahbariklerle yüz yirmi kişi.
Şu anda bütün odalar dolu değil mi?
Evet, şu an bütün odalarımız dolu.
Çok güzel ya.
Sen mesela küçüktün, geldin böyle bir şey için burada bulundun. Çok güzel bir şey. Bizim can yemeklerimiz oluyor mesela.
Evet.
Geçen, e, yine çok eski öğrencilerimizden birisi aradı ve, e, çocuklara can yemeği vermek istedi.
Hı hı. Ben de birkaç kere burada yapmıştım.
Ve geldi, geldi, çok duygulandı. İşte senin dediğin gibi o bu masada oturmak bizim hep hayalimizdi derdin ya.
<laughs> Evet. O masada ya yönetim kurulundan kişiler ya da siz.
O da geldiğinde aynı şeyi söyledi. Burada oturmak bizim için bir hayaldi dedi.
Evet.
Ama büyüdü geldi. Şimdi çocuk sahibi, kendisi de çocuk sahibi oldu.
Ya ne kadar güzel.
Ve burada zamanını, küçüklüğünü geçirdiği yerde böyle bir şey yapması çok büyük bir şey onun için.
Bence herkesin bir anısı var mutlaka.
Evet.
Buranın geliri nasıl oluyor?
Bağışlarla mı ayakta duruyor? Nasıl oluyor? Burada gelen çocuklar ne?
Evet, şöyle ki Karagözyan Vakfı Yetimhanesi adı altında ilk açıldığı zamanlarda evet Anadolu'dan gelen çocuklarımız Karagözyan Okulu'nda okurlardı.
Yatılı okuyorlardı orada.
Karagözyan yatılı okurlardı ve direkt buraya gelirlerdi. Ama şimdi öyle bir şey söz konusu değil. Anadolu'dan o kadar çocuk, evet, Anadolu'dan çok çocuğumuz gelmediği için tüm Ermeni okullarımızdan, ki bu sene bütün okullarımızdan var.
Bütün Ermeni okullarından çocuklar geliyor aslında.
Yani on beş okulumuz var.
Ne kadar güzel.
on beş okulumuzdan da öğrenci misafir ediyoruz şu an.
Benim için de yeriniz çok farklı.
İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Benim küçüklüğümün, küçüklüğümü bilir yani.
Senin de aynı şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Eksik olmayın. Ben teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. İyi olun. Şimdi, şimdi sabahtan beri diyorsunuz ki bunlar kim bizi böyle çekiyorlar. Düşüyordum, pardon. Karin benim kuyruğum. Kendisi yüzme antrenörü. Türkiye'deki ilk bedensel engelli kadın antrenörlerden bir tanesi.
Şimdi mikrofon.
Hatta galiba ilk, değil mi? İlk.
Teşekkür ederim.
İlker abiyle birlikte bir YouTube kanalları var. Orada video çekiyorlar. Bugünkü konumuz da kamp. Çünkü biz yedi sene boyunca burada kaldık sizin gibi. Burada büyüdük. Sizi de anlatmak istiyoruz. Burayı göstermek istiyoruz. Buyurun sohbet edin.
Sen burada ne yapıyorsun Aylin peki?
Dans ediyoruz beraber, değil mi? Eğleniyor muyuz dans ederken? Eğlenmiyoruz diyen var mı? Bir parmak gördüm. <gasps> Sen de mi eğlenmiyorsun?
Ben öyle eğleniyorum ki eğlenmek. Yanlış anlaşılmalar yaşanıyor şu anda. Burası benim için hayatımın en önemli dönüm noktalarından bir tanesiydi. Çünkü çocukluğumun çoğu zamanı benim burada geçti. Sizin gibi ben de küçücüktüm, buraya geldim kardeşlerimle beraber. Üç kız kardeş. Yedi senemiz burada geçti. Sonra ben iki sene burada kuyriklik yaptım. Sizin Aylin Kuyrik gibi, Elizabeth Kuyrik gibi sizinle o zamanki çocuklarla vakit geçirdik. Hatta benim odamda olan kuyrikler var burada şu anda. O zaman çok küçüklerdi. Melis Kuyrik, Aylin Kuyrik benim odamdaydı. Elizabeth de aynı şekilde hanım. Biz hepimiz beraber büyüdük. Gerçekten burası, şimdi belki çok farkında değilsiniz, yaşınız çok küçük ama ilerleyen zamanlarda yaşınız arttıkça buranın kıymetini o kadar çok bileceksiniz ki ve çok bence özleyeceksiniz ki ben hala özlüyorum. Bütün güzel anılarım benim burada geçti. Umarım siz de burayı dolu dolu, keyifli bir şekilde bu yaz sezonunu geçirirsiniz. Burada yaşadığınız her anın kıymetini bilin, her anın keyfini çıkarın. Ben de şimdi birkaç tane aslında merak ettiğim şeyler var. Benim odamda büyümüştüm Aylin Kuyrik. Ona da birkaç tane düşüncesini sormak istiyorum. <laughs>
Bravo Lord Liza, harikasın.
Onlar da beş altı yaşlarından beri kampta büyüdüler. Şimdi benim gibi onlar da burada kuyrukluk yapmaya başladı. Alin, sen benim odamdaydın. <laughs> Beni seviyor muydun onu söyle önce. <laughs> Biraz yaklaş.
Çok seviyordum. Çok seviyordum Query'imi. Çok da severek geldiğim bir yerde burası. Ben de yedi sekiz yaşında başladım.
Boyumu geçti ya.
<laughs> Yani kesinlikle bir çocuğun burada vakit geçirmesi çok önemli. Burada çok eğleniyoruz. Boş zamanımız geçmiyor. Yani buraya ben ilk geldiğim sene çok korkarak geldim. Mama ağlıyordum.
Ağlıyordun ya.
Mamamdan babamdan ayrılmak istemiyordum hiçbir zaman. Ama sonra diğer senelerde hep koşarak buraya gelmeye başladım. Hep buraya geldim, buraya geldim. Her sene de eğlenerek geliyorum geldiğim zaman.
Şimdi kopamıyorsun değil mi bir türlü?
<laughs> Yok.
Evet. Teşekkür ederim Aylin Kuyruk. Elizabeth Kuyruk'a geçiyoruz.
Merhabalar. Ben de çocukken sekiz sene yaklaşık kaldım işte. Benim de çok dolu dolu geçti. Küçükler için çok güzel bir deneyim. Bizim için de çok güzel bir tecrübe. Yani boş vakit geçirmemeye çalışıyoruz dediği gibi. Beraber güzel bir yaz geçirmeyi umut ediyoruz. <laughs> Böyle.
Teşekkür ederiz Elizabeth Kuyruk.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, şimdi sıra e, aparlara geçti. Kaan Apar da burada, o da küçüklüğünden beri burada olan bir apar. O da şimdi apar oldu.
Evet.
Onun da düşüncelerini soralım.
Ben de iki bin dokuz senesinde buraya gelmiştim. yedi yaşında geldim.
Beni hatırlıyor musun?
Hatırlarım.
Teşekkür ederim.
Ama çok küçüktü tabii.
<laughs> Evet.
Siz belki hatırlamazsınız ama ben ben hatırlarım.
Hatırlıyorum ben seni.
İşte ilk geldiğimde o zamanlar araya apar araya kapar vardı. Ben de ilk başlarda biraz ağlardım böyle. Annem, ailemi çok özlerdim. Ama e, sonrasında tabii alışınca ortamına yani çok güzel, çok eğlenceli vakitler geçiriyorduk burada. Aparlarımızla, arkadaşlarımızla. Çoğu zaten arkadaşımı e, kamptan tanıdım ben. Öyle çevrem oluştu. Aparlarımızdan örnek alarak, onlardan tecrübe ederek şimdi biz aparlık yapıyoruz, öyle diyeyim ben de.
Çok güzel bir şey yapıyorsun aslında şu anda çocuklara, değil mi?
Evet. Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz Kaan Apar sana da.
Ben teşekkür ederim. Buyurun.
Hasmik benim ilk kuyrukluk yaptığım sene geldi. O zaman Ermenistan'dan daha yeni gelmiştiniz. Ve hiç Türkçe bilmiyor. İnanılmaz derecede sürekli ağlıyordu. <laughs> Asla anlamıyordum. Yani bizim çünkü Ermenistan'da konuşulan Ermenice ile burada konuşulan Ermenice çok farklı. Anlaşmada biraz sıkıntı yaşıyorduk ama sonradan e, onun ağlamaları bilmem ne bir şekilde onu anlamaya başladım. Annesi de zaten beraberdi. Şimdi gerçekten buradaki burada eğitim almaya başladığı için çok çok güzel Türkçe konuşmaya da başladı. Ona da sormak istiyorum. Hem bir öğrenci olarak hem bu kadar yılını geçirmiş bir insan olarak kamp hakkındaki düşünceleri nedir?
Ben buraya ilk geldiğimde zaten üç dört yaşındaydım ve mamam ve Karin Kuyruk odada birliktelerdi. İkisi de Kuyruk'ti. Ve o yüzden mamam için ağlamamıştım aslında. Ee, ve e, etkinlikler başladıktan sonra eğlenmeye başladım ve bir an geliyor maman hakkında düşün, e, düşünmeyi bırakıyorsun, artık ağlamıyorsun.
Burayı sevmiyordun.
O etkinliklere katılıyorsun. E, buraya gelip yazı geçirmek gerçekten çok güzel çünkü bir sürü etkinlik var ve katılıyorsun, eğleniyorsun. Bu kadar.
Çok teşekkür ederim Hasmik. <laughs> Alice Kuyruk konuşmak ister misin? En çok ağlayan çocuk olabilir herhalde kampta. He? Evet. Alisa'cığım sen de bizim odamızdaydın. Ve inanılmaz ya, bir çocuk bu kadar ağlayabilir ya. Her dakika insan ağlar mı? Ablası yanında olduğu halde sürekli sürekli ağlıyordun. Şimdi niye ağlamıyorsun? Bunu anlat. <laughs> Ağlamayı nasıl bıraktın? <laughs>
Yani büyüdükçe bazı şeylerin farkına varıyorsun ve bilmiyorum kendi içinde hallediyorsun. O yüzden sanırım artık ağlamak gibi bir huyum yok.
Peki kampı sana sevdiren şey ne oldu?
Yani genel olarak hep arkadaş çevrem buradaydı. Zaten okuldakilerle beraber hep geliyordum. O yüzden evet, gerçekten öyleydi yani yaz okulu gibiydi ama çok eğlenceli geçiyordu.
Değil mi? Bir okulun devamıymış gibi geliyor burası.
Eee, bence yani herkes gelmeli gerçekten. Ben kendi kararım.
Şimdi de buradaki çocuklara kuyrukluk yapıyorsun.
Evet, yani elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Umarım yapabiliyorumdur.
Bir... Aynen. Çok teşekkür ederiz Alisa Kuyruk sana da. Ha? <laughs> Çok fena. Bu masa çok fena bak. <laughs> Bütün fenalar burada toplu. Bizim bir anımız daha var Sara Kuyruk'le. Biz e, aynı zamanda üç kız kardeşimle beraber yatılı da okuyorduk. Aynı okulda beraber aynı yatakhanede okuyorduk.
Evet.
Sonra yazın buraya geliyorduk. O zaman çok küçüktün. Sen de burada öğrenciydin. Şimdi kuyrukluk yapmaya başladın. Senin deneyimlerin neler?
Çocukluğumu geçirdiğim bir yerde bu şekilde queerlik yapmak çok güzel bir his bence. Çünkü onlara bakınca ben de çocukluğumu hatırlıyorum buradaki. Onları daha iyi anlıyorum. Çünkü ben de daha önce aynı yollardan geçtim. Çok eğleniyorum burada çocuklarla.
Bir de bir de aslında senin için ekstra bir şeydi. Çünkü bambaşka bir şehirden koskocaman İstanbul'a geldin.
Evet, evet, evet.
E, yatılı okumaya başladın. Sonra burası. Hep her dönem bir deneyimdi aslında.
Çok zor bir süreçti. Zor bir süreçti ama çok aynen alıştım yani bir şekilde.
Aynen.
Çok zordu ama yine de çok güzeldi. Bana çok şey kattı burası. Teşekkür
Çok teşekkür ederiz. Maral Kuyruk gelmek istemiyormuş. Evet, Maral Kuyruk da ağlayan kuyruklardan. Ne haber Maral?
İyiyim Karin Kuyruk, sen nasılsın?
Evet, bir tane daha küçükken çok ağlayan insanlar, kişilerden biri. Sen de çok ağlıyordun Maral. Hatırlıyor musun?
Olabilir. Hatırlamıyorum Kuyruk.
Çünkü ben hatırlıyorum, benim odamdaydın. <laughs> Evet.
Eee, neyden bahsedeyim?
Senin için e, öğrenci olduğun dönem ya da kuyruk olduğun dönem nasıldı?
Hımm.
Arasındaki farklar neydi?
Hımm. Kuyruk, şimdi küçükken kuyrukluğu bu kadar, hani, nasıl diyeyim, yoğun olduğunu düşünmüyordum. Ama, hani, emm, o zamanlarda diyordum ki, hani, ne kadar eğlenceli kuyruklar böyle aralarında, biz de şu an öyleyiz. O, hani, aynı olan şeyler bu. Küçüklük arkadaşlarım var. Onların hepsiyle burada tanıştım. Şimdi tanıdığım yüzleri görünce çok güzel oluyor. Bu şekilde yani. İşte mutluyum yani. Hâlâ da mutluyum.
Biz de seni burada kuyruk olarak gördüğümüz için mutluyuz. Çok teşekkür ederiz.
Önemli değil. Teşekkür ederim.
Kimi? Alena Par. <laughs> Zorla geliyor. Hadi çabuk gel, çabuk gel. Hoş geldin Apar.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasıl?
Sen burada öğrenci oldun mu?
Hı? Yok. Ben.
Nasıl karar verdin Apar olmaya burada?
Benim kuzenim burada aparik yapmıştı.
Kim o?
Apariklik Sarven. Karanfil.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Aa, biz senin Serven Apar'ınla beraber biz burada öğrenciydik.
Evet. Aa.
Ya selam söyle benden.
Ne söyledim.
<laughs> Serven Apar'ına.
O anlatmıştı işte. Ben de ondan anlatarak geldim.
Sen Diana'nın kardeşi misin?
Evet.
Ana. Arkadaşımın kardeşi çıktı. <laughs> Selam söyle kuyruğuna buradan.
Söyledim.
<laughs>
Şey ama bu da aparik olarak geldikten sonra dedim ki keşke öğrenci olarak da gelseymişim buraya.
Değil mi?
Evet, buradaki arkadaşlıkları gördüm, aktiviteleri gördükten sonra.
Niye Serven Apar buradayken gelmedin?
Çağırmıştı ama o zaman da gelmek istemedim.
Sevdin mi şimdi Aparlığı?
Sevdim.
İlk defa bu sene mi yapıyorsun yoksa geçen sene de burada?
Evet, evet. Evet, ilk.
İlk. Devam etmeyi düşünüyor musun?
Evet. Çok sevdim.
Biz de seni sevdik. Teşekkür ederiz deneyimlerinden dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Evet. Evet, herkese çok teşekkür ederim bugün bize vakit ayırdığınız için. Çok keyifli zamanlar geçirdik. Umarım siz de burayı gerçekten e, kıymetini, değerini bilirsiniz, seversiniz ve başka arkadaşlarınızı da anlatırsınız. Başka arkadaşlarınız da gelip burayı deneyimler. Hepsi, hepinize çok teşekkür ediyorum. Kocaman öpüyorum. Bay bay.
Görüşmek üzere.
Böyle çok teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Çok keyif aldık.
Biz de çok güzel bir gün oldu sizinle.
Anıları tazeledik sizinle beraber.
<laughs> Çok mersi.
Aynen. Umarım güzel bir hatıra bırakmış oluruz.
Kesinlikle. Tabii onların akıllarında kalır.
Çok teşekkür ederiz. Bay bay. Biz gidiyoruz. Bay bay. <laughs> Güzel oldu mu? Bura benim düştüğüm yer. Sonra en yakın arkadaşım beni burada kurtarmıştı. Talar Duman. Kendisine buradan sevgiler. <laughs> İlk tanıştığımız an üç Temmuz iki bin yedi.
Harika bir hikaye. Yine düşeceğim galiba. <laughs> Evet, gerçekten benim için çok keyifli bir gün oldu. Çok özlemişim. Benim odamda beraber vakit geçirdiğim çocuklar kocaman kızlar olmuşlar ve onlar da şu anda burada e, kuyrukluk yapıyorlar. Onları böyle görünce <laughs> çoğu kişi benim boyumu geçmiş artık. E, çok güzel bir deneyimdi benim için. Çok güzel bir hatıra bırakacağımızı düşünüyorum. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Hepinize kocaman sevgiler. Abi geliyorlar, ben yapamam. Aylin bu arada benim arkadaşım, bilmeyen, ay arkadaşım yok, kardeşim. <laughs> Pardon.
İşler karıştı.
Hatta bir <laughs> burayı kesersin.
İşler karıştı. Bak görüyorsun.
Bir tarafa bu taraftan bakıyorum, çek ha. Bunu koyma, rezil oluruz yapma. İşte burada şarkı yarışması düzenlendi. O şarkı yarışmasında ben birinci olmuştum. Söylediğim şarkıyı size söyleyeyim mi? Ne olduğunu. Sivas'ın yollarına. Sivas'ın yollarıyla ben burada birinci oldum. Jüri dört kişiden oluşuyordu. Üçü Sivaslıydı. <laughs> Sonra bana küçük bir ork ve kilotlu çorap hediye etmişlerdi. <laughs> Neden kilotlu çorap hediye ettikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Gördüğünüz gibi haftalık programlar var ve benim kardeşim de var burada. <laughs> Şu yan tarafta mezarlık var. Biz çok korkardık orada. Çok harika bir mikrofonluk.
Acıtmıyor mu kız mangalı?
Yok, o alıştı öyle. <laughs> O neler çekti o. <laughs> Kim doğdu?
Biri doğmuştur bilmiyorum.
<laughs> Beni seviyor muydun onu söyleyince? <laughs>